Savunma İstihbarat Ajansı'nda analist olarak çalışan altmış beş yaşındaki Ana Montes, iki bin bir yılında Küba hesabına casusluk yaparken yakalanmıştı. Tutuklanmasının ardından ise yetkililer tarafından Montes'in A B D'nin Küba operasyonlarının tamamına yakınının ifşa edildiği söylenmişti. Bir yetkilinin A B D'nin yakaladığı casuslar arasında ülkeye en çok hasar vereni olarak nitelendirdiği Montes, yakalanmasının ardından mahkemede dört Amerikan casusunun kimliklerini açığa çıkartma ve büyük miktarda gizli bilgiyi aktarmakla suçlandı. Yargıç tarafından yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırılan Montes, tüm ulusu tehlikeye atmakla suçlanmıştı. Ana Montes, Soğuk Savaş döneminde yakalanan diğer tüm ünlü casusların aksine ideolojik açıdan Küba istihbaratı ile çalışmayı kabul etmişti. Reagan yönetiminin Latin Amerika faaliyetlerinden memnun olmayan ve özellikle Nikaragua'da savaş suçları işlemekle suçlanan sağcı kontra gerillalara verilen desteğe öfkelenen Montes, John Hopkins Üniversitesi'ndeki bir arkadaşı tarafından New York'ta yenilen bir akşam yemeğinde bir Küba istihbarat ajanı ile tanıştırıldı. Havana'da bir yıl boyunca eğitim alan Montes, Savunma İstihbarat Ajansı'na girerek kurumun Küba yönetimi konusundaki kıdemli analisti olarak çalışmaya başladı. Yaklaşık yirmi yıl boyunca A B D'nin başkenti Washington'daki restoranlarda birkaç haftada bir Kübalı bağlantılarıyla buluşarak bir çağrı cihazı aracılığıyla çok gizli bilgiler iletti. Küba tarafından gelen talimatları ise kısa dalga radyo üzerinden yapılan yayınlarla alıyordu. Küba hesabına casusluk yaptığı bilgisi Amerikan istihbarat yetkilileri tarafından öğrenilince Eylül iki bin bir tarihinde tutuklanarak mahkeme önüne çıkarıldı. Ana Montes serbest bırakıldıktan sonra beş yıl daha gözetim altında tutulacak ve kendisine ait internet kullanımları da yetkililerce gözlemlenecek. Ayrıca Montes'in herhangi bir kamu kurum ya da kuruluşunda çalışması ve devletin izni olmadan yabancılarla buluşması da yasaklandı. Ana Montes'in tutuklanmasında etkili olan F B I ajanlarından Pete Lapp, Montes'in serbest bırakılmasının ardından kendisinin yeniden Küba istihbaratıyla temas kuracağını ve onlarla çalışacağını düşünmediğini söyledi. Lapp, Montes'in hayatının o kısmı sona erdi. Onlar için yapacağını yaptı. Özgürlüğünü tehlikeye atacağını sanmıyorum açıklamasında bulundu.
Dünyadan daha fazla haber için kanala abone ol.